Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Ada Masalı'ndan yepyeni bölüm fotoğrafları getirmeye devam ediyoruz. Herkesin severek ve beğenerek izlediği Ada Masalı dizisi çarşamba akşamı yirmi üçüncü bölümüyle Star T V ekranlarında olacak. Şimdiden herkes heyecanla bekliyor. Eğer sizler de diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.